Burnunu çaldım. Yo hayır, burnunu çaldı.
Aha, eski günler. Yaşlanmışız be. Bundan yıllar yıllar önce bir kanal açmıştım. İsmi Görünmez Sanatlar'dı ve dublaj falan yapıyordum. CSGO dublajları, ASDF Movie'ler, Silent Happiness dublajları hepsi çok izlendi. Fakat şu an olduğu gibi size orijinal içerikler de üretmek istedim. Anlamlandıramadığım bir şekilde kanalın kitlesi Adal, Enes Batur, Eren gibi bir kitleye dönüşmeye başlamıştı. Ben bu değildim. Hiçbir zaman da olmayacaktım. Dublaj yapmayı seviyordum evet ama bunları çocuklar için yapmamıştım ki.
Az daha götümüzden kalan Önüne bakın ne? Hayır. Özür dilerim bayan.
İçinde büyükler için yapılmış şakalar, küfürler vardı. Çocuklar için değildi. Ama çocuk kitle o kadar çoğalmıştı ki filmler ve oyunlarla ilgili yaptığım videoların hiçbiri izlenmiyordu. Herkes sadece dublaj istiyordu. Ben de bu gidişata bir dur dedim ve kanalı sildim.
Abi! Ne? Kapı!
Daha sonra bir kanal daha açtım. Bu kanalın adı Efsane Saran ve Tayfası'ydı. Aboneleri katlamayı başardık. Bu kez hem gençleri hem de çocukları çekmiştik. Çünkü kanalda Among Us Logic dublajları vardı.
Lan bunu nasıl yaptın tek başına?
Vallahi nasıl yaptım şöyle oldu. Bu yumurta kafayı dilledim. Dilledim derken yani iğne çıkardım ağzımdan. Centilmenin de tam bıngıldağına Gordon Freeman levisini ekleyiverdim.
Lan ben onu mu diyorum? 10 saniye içinde nasıl yaptın bunu?
Canlı yayınlar, oyun videoları ve film eleştirileri de vardı.
Efsane Saran kanalından hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilginç bir oyun oynayacağız beraber.
Herkese hitap etmeyi başarmıştık bu sefer. Ama bu kez de telif engeline takıldık. Logic animasyonlarını yapan GameToons bize telif atmış. Şimdi sadece şunu düşünüyorum. Şu anki aklım olsaydı görünmez sanatları hiç kapatmaz, izlenmese bile yayın politikamı değiştirirdim. İlla ki sancılı da olsa kitle bir şekilde olgunlaşırdı. O zamanlar bana bu aklı verecek kimse yoktu. Ben de böyle bir majör hamle yapmıştım ve kanalı silmiştim.
Lan Steve, bu iskelet var ya bizim. Niye partiye katılmamış biliyor musun? Kendisine uygun bedende kıyafet bulamamış. Çünkü bir bedeni yokmuş. <laughs> Ah, şu an arkamda değil mi? Yok dostum bak sen yanlış anladın. Bir deri bir kemik kalmışsın, o anlamda söylemiştim.
Peki ben bunları neden anlattım? Çünkü bu kanalda dahil o dublajları yaptığımı bilmeyen insanlar var. Hatta ve hatta benim dublajlarımı kullanıp Görünmez Sanatlar isminde kanal açan ve benden daha fazla aboneye sahip olanlar bile var. Bu yüzden gerçek görünmez sanatların burası olduğunu ve çok niş kitleye hitap eden içerikler ürettiğimizi bilin istedim.
Kes lan sesini! Pikachu git yakala şunları!
Onlara göster gününü eş.
Abi ama biz senin dublajlarını çok sevdik, dublaj da görmek istiyoruz, dublaj izlemek istiyoruz diyorsanız da Efso Üçlü kanalımıza bakabilirsiniz. Hatta birkaç ay önce oraya Rus Ruleti isminde bir dublaj paylaşmıştım, bir animasyonu seslendirmiştim. Son bir haftadır kanaldaki video izlenme oranları gayet güzel gidiyor. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ne olursa olsun videoları yorumsuz bırakmayın. Bu şekilde öne çıkıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Ya kardeşim ben tatile çıktım da 68 derecelik Sahra çölü sıcağında neden ben üniformayla geziyorum hala anlayabilmiş değilim. Bu da ölmüş gitmiş ya.
Abone olursanız içerik gelir, çana tıklarsanız haberiniz olur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.